F T T uzun süredir inişli çıkışlı bir olayın içerisine girdi arkadaşlar. İşte bunun kurucusu içeri girdi, düştü. Kurucusu dışarı çıktı, yükseldi. Kurucusu içeri girmeden yine düştü. Kurucusu içeri girince tekrar daha fazla düştü. Gibi gibi bir ton olay yaşandı. Ya bu olaylar yaşanırken ortada atlanan ufak bir detay vardı. Bu detaylardan bir tanesi de bu F T T'nin yükselişe çıkması Sam'le alakalı bir şey değildi aslında. Çünkü bu adam içerideyken de kefaletle serbest bırakılmadan önce de ciddi yükselişleri getirmişti bize. Bu bir dolar ve bir buçuk dolar seviyeleri arasında yaşanmıştı. Bu adam dışarı çıktı, düştü ve buradan bağlantıları artık aslında kurmuştuk. Şu an ise yine tekrardan bir buçuk dolar seviyelerine geriledi F T T arkadaşlar. Ve şöyle bir baktığımızda bunun kurucusu Sam şu an içeride. yirmi beş yıl gibi bir e, ceza aldı arkadaşlar. Yani yirmi beş yıl, fakat bu Ali Cengiz oyunu yapılır, her türlü çıkarılır. Yani şu an bu projeye girmek birazcık risk. E, tabii kripto paralar aslında risk. Bir yandan Binance tarafında izleme kategorisine alındı. Yani yakında biz bunu delist edebiliriz. Yani edersek de çok bize bıdı bıdı yapmayın. Biz zaten öncesinden bunu izleme listesine almıştık mesajını veriyor. Ama Binance bir şeyi delist etmeden önce de mümkün oldukça bunu en yüksek rakamlarda fiyatlar elindeki malı boşaltır ve sonrasında zaten bir delist işlemini gerçekleştirir. Bunu daha önceki kripto para projelerinde de görmüşsünüzdür. Delist edilecek olan da. Gelin isterseniz sizlerle beraber bugün F T T'ye şöyle bir göz atalım ve bakalım karşımıza ne gibi senaryolar çıkar. Hemen bu konularla alakalı detayları inceleyelim. Hemen videomuza ışık hızıyla geçiyorum. Videoya başladığımda ilk bir nokta beş dolar seviyeleriydi. E, şu an bir nokta elli sekiz dolar seviyelerine gelmiş. Uzun bir mum atmış on beş dakikalıkta. Bilmiyorum, bu videonun montajı bittikten sonra sizlerle paylaşıldığında belki daha farklı rakamlarla da karşılaşabiliriz. Ben şu an için bunu bir günlük muma alacağım ve şöyle grafiğe birazcık geriden bakacağım arkadaşlar. Daha öncelerinde bu tip senaryoya biz ne zaman gelmişiz? bir Şubat iki bin yirmi dört tarihinde gelmişiz. Ee, bir nokta otuz sekiz, bir nokta üç dolar seviyeleri diyelim ve buraya gelmesinin hemen arkasından bir iki günlük veya bir haftalık zaman dilimi içerisinde kendini stabile bağlamış. Akabinde ise tekrardan iki nokta dokuz hatta üç dolar seviyelerine kadar bir yükseliş gerçekleştirmiş. Şu an günümüze geldiğimizde ise bir nokta elli sekiz dolar seviyelerinde yine aynı yerlerde akümüle olma mevzuların içerisine giriyor. Yani birazcık stabile bağlama durumunun içerisine giriyor arkadaşlar. Fakat burada hemen şunu da not olarak eklemek istiyorum sizlere. Bakın, bunun kurucusu şu an içeride. Yani riskinizi alacaksanız ona göre alın. Sonra vay efendim böyle oldu şöyle oldu gibi olaylarla lütfen <laughs> gelmeyin. Bizler sadece bu piyasanın içerisinde ufak riskler almak istiyoruz. bir nokta elli sekiz dolar seviyelerinden buna giriş yaptığımızda bizim ilk satacağımız noktalardan bir tanesinin iki nokta beş dolar seviyeleri gibi bir şey olması gerekiyor arkadaşlar.
Ve şöyle bir olayla da karşılaşabiliriz aslında ilerleyen zamanlarda. Bunun kurucusuyla alakalı çok haber değil de borsanın tekrardan açılmasıyla alakalı bir haber karşılaşabiliriz. Çünkü S E C bununla alakalı açılabilmesi için elinden geleni yapıyor. Fakat bunun kurucusu açılamaması için elinden geleni yapıyor. Ve bir anda bir sabah kalktığınızda F T X borsası tekrar açılıyor haberiyle de karşılaşabilir. Şu an piyasalarda çoğu kripto para, yani sabahtan bugün için söylüyorum, bir yükselişin içerisine geldi. Eksi onlarda olan projeler şu an beşlerde, artı beşlerde, artı onlarda. Hatta Roma'nın kendi kripto parası bugün yüzde kırk, yüzde elli yaptı. Haliyle bu Bitcoin tarafındaki hareketlilikten de kaynaklanıyor birazcık değerli arkadaşlar. Bizler de bu riski birazcık satın alıp, yani kendi adıma konuşuyorum, bir ufak giriş yapma girişiminde bulundum. Bu konuyla alakalı da sizlere bu konuyu paylaşmak istedim. İnşallah güzel şeylerle karşılaşırız. Ama dediğim gibi riskinizi lütfen kendiniz ayarlamadan giriş yapmayın. Bu konularla alakalı anlatabileceklerim bunlar. Yine kafanıza takılan herhangi bir şey olsa yorumlardan yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.